7-4'lük skor var karşımızda ve alınacak bir sayı All Star'a erkekler turunu getirecek. O sayı İsmail'den gelecek mi? Sedat devam diyebilecek mi? Hazır. İsmail ve Sedat.
Haydi Balaban.
Bugün İsmail Balaban'ın iki tane çok yaklaşıp daha kaçırdığı sayı oldu ama şimdi
Haydi Balaban.
bu sayıyı da alıp takımına galibiyetle turu getirmek istiyor. Sedat tabii yeni takımında galibiyetle başladı.
Evet.
Tur adına devam demek istiyor Sedat da.
Haydi abi.
Bravo Sedat abi. Bravo. Evet.
Hata istemiyorlar. O yüzden çok dikkatli geçiyorlar. İsmail atışlara geldi İsmail. Sedat da geldi. İki tane düşürdü İsmail. Sedat. Farklı iki stilli atışlar izliyoruz. Bunu kaçırdı. Sedat düşürdü. Vurup masadan düşürmek var. Vurup masaya dağılarak düşmesi var. İşte o detaylar oyun içerisinde çok fazla dinamiğin değişmesini sağlıyor. Sedat. Sedat'tan şimdi harika iki tane atış geldi. İsmail. Bu tur çok kritik. Bakalım Balaban ne yapacak? Bunu kaçırdı. Şimdi İsmail'i yaptı. Sedat İsmail. İsmail'in 4-3 kaldı. İsmail'in 3 kaldı. Sedat 2'ni düşürdü. 4'e 3'ler. 3'e 3'ler. Sedat'tan da atak geldi. Kritik. 3 sembol. 3'e 2'ler. Sedat, İsmail 1, Sedat 2. Kaçırdı. Olmadı 2'ye 1'ler. İsmail atarsa kazanır.
Atamıyor, atamıyor. Haydi abi, haydi.
İsmail Balaban. 8-4'lük skorla erkekler turunu kazanan All Star oluyor. Kadınlar mücadelesiyle devam ediyoruz.
Tamam, benim küpümü atma bir daha. Atamazsın. Küp benim ya, ben atarım onu. Sana da atacağım yakında, bekle.
Bekliyorum.
Öyle sen benimle makara yapıyorsun, bunun öcünü alacağım.
Makara yapmadım, Allah Allah. Dişi atamıyor dedi, onu attım.
Alacağım ben sana, ben atarım.
Serhat abi.
Tamam, benim mavimi atma sen.
Allah Allah, atamıyor dedi, attım.
Tamam, bir daha atma.
Aman adamın
Ben seni kırmızıdan atmıyorsam sen de mavimi atma.
Hayır, doğru diyor bu arada.
Tamam, okey.
Tamam, özür dilerim. Sana kasıtlı yapmadım. Tamam. Atamıyor dedi, ben ona istinaden attım.
Yapın, biz bunu çeviririz. Harbi çeviririz.
Elinize sağlık abi, sıkıntı yok.
Bak, hırslanınca başka olur. Çeviririz yani. Siz Sedat abiyle yapın makara. Allah büyük.
Ben buna kızıyorum ama bu arada gerçekten. Sen haklısın. Git özür dile.
Tamam abi, ben özür dilerim zaten. Gel.
Elini, elini öp.
Şu dişi atamıyor dedi ya ona sinirlendim.
Ya ne alakası? Beni bahane etme ya hadi ya.
Vallahi billahi Attım kendiminkini, ondan sonra oraya attım.
Senin yüzünden adam bizi kıracak ya.
Ya ne?
Tövbe estağfurullah.
Allah Allah.
Biz adamın hedefinden kaçmak için yer arıyoruz.
Atamıyor madem, o zaman adamın niye masasına atıyor?
Makaraları yapacağım ben size.
Konu bizzat inşallah.
Bana sevinseydin o zaman.
Ben saygıya, özre ağzımı açmam. Bitti benim için. Söyledikten sonra bitti yani. Saygıya, özre ağzımı açmam. Benim için karşıdaki adam büyüklüktür yapın.
Sana karşı asla.
Ama korkulu rüyanız olacağım. Rüyalarınıza gireceğim gece. Bir şey söyleyeyim mi? Ne olur alın. Bak alın.
Tamam.
Söz veriyorum size, biz bunu best of'ta çevireceğiz. Alın yeter ki.
Survivor 2025'te üçlü dokunulmazlık serisi.